Herkese iyi bayramlar evimin mutfağından, yani bizim mutfaktan efendim. Ramazan bayramı diğer adıyla şeker bayramı, tatlısı pek bol olan bu bayramda ben de sizler için bu sefer süper food böyle çorba karışımlarımızdan, bu süper karışımlardan süper tok tutan tatlılar yapmaya karar verdim. Üç tane farklı tatlı tarifim olacak. Öncelikle tabii masanın üzerinde şunu göstermek istiyorum. Çünkü bu, e, çorba karışımlarından evinizde proteinden zengin, lifli unlar elde edebilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Görmüş olduğunuz burada bir kinoalı mercimek çorbam var. Burada siyez buğdayı çorbam var. Burada da kara buğdayı karışımı çorbam var. Bunları düşük ısıda fırınladıktan sonra blenderdan geçirdim ve böyle bir buçuk çay bardağı civarında unlar elde ettim. Ve bunlardan da size tatlı tarifleri geliştirdim. Çünkü şeker bayramındayız. Şimdi bayramda tok olmak meselesi önemli bir mesele. Bu bayramda evdeyiz. Bu bayramda evde olunca yaptığımız tatlıları bizler yiyeceğiz. Onun için büyük büyük tatlılar yapmayalım istedim. İlk tatlı tarifim efendim kara buğday çorba karışımından yapıyoruz. Bundan bayram çikolatası yapacağım. Evet, içerisinde ne vardı kara buğday çorba karışımında? Esmer bulgurum, bulgurum, çavdarım, yeşil mercimeğim ve kara buğdayım. Paketin özelliğini tekrar hatırlayalım. Şuradaki gördüğünüz pencereden içinde ne var görebiliyorsunuz. O zaman da ne oluyor? Tabii ki de gıda ile ilgili, marka ile ilgili, güvenli bir besin tükettiğinizle ilgili içiniz rahat oluyor. Yani bayramda da içiniz rahat olsun. Şimdi malzemelerim evde bulunan malzemeler. Hindistan cevizi tozu, kakao, eminim ki çekmecelerinizde var. E, kara buğday karışımından yaptığım unlarım efendim. Fındık babamın bahçesinden. Bal dayımın kovanından derken burada malzemeler hazır. Şimdi ne yapacağız? Önce bütün kuru malzemeleri şöyle kasemizin içerisine, derin bir kasenin içerisine koyalım. Şöyle bakın, o kadar güzel bir un oldu ki biraz çıtırtılı çıtırtılı bir çikolata olacak bu arada. Kakaoyu ekliyoruz. Hani böyle çok özellikli bir kakao değil, evde ne kakaonuz varsa o kakao. Evet. İçerisine Hindistan cevizi tozumu katıyorum. Hop. Onu da karıştırdık. Sıra geldi babamın fındıkları. Dövdüm onları bir güzel. Hop, onları da karıştırdım. Şimdi dayımın balı. Onu da buraya koyalım. Ve karıştırmaya başlayalım. Çok basit. Hop. Tatlı tadı zaten baldan alacağız. İsterseniz pekmezle de yapabilirsiniz.
Şöyle koyacağız bunu. Çok basit. Aynı şey gibi düşün. Böyle hani hazırlıyoruz ya mozaik pastalar. Onlar gibi düşünün. Evet. Şöyle sarıyoruz. Buzdolabında böyle bir bir iki saat kadar bırakıyorsunuz efendim. Sonra da güzel parçalayacağız. Şimdi buzdolabına giriyor. iki saat buzdolabında bayramı bekliyor. Sıra geldi bayram özel tatlılarımızda ikinci tarifimize. Bu sefer kinoalı mercimek çorbası karışımından tart yapacağım. Önce evet bu gördüğünüz çorbayı un haline getirmeniz gerekiyor. Bakın un haline getirmiş olduğumuzdaki görüntü bu. Birazcık fırınlıyoruz ya da kısık ateşte tavada birazcık çeviriyoruz. Kokusu biraz çiğden pişmişe geçtiği anda efendim blenderdan geçiyoruz, un haline getiriyoruz. İçerisinde neler var bu sefer kinoalı mercimek karışımının? Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, çavdar, bulgur, esmer bulgur ve kinoamız var. Bitkisel protein içeriği yüksek, liften de oldukça zengin bir tart yapıyoruz. Şimdi malzemeler. Bir tane yumurta. Yumurtamı koydum. İçerisine efendim tereyağımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bir yarım su bardağı kadar da şekerim var. Hatta bir kısmını da şimdi şöyle vişneleri pişirirken kullanacağım. Onun için şu kadarını bıraktım. Evet. Şöyle karıştıralım bunu. Şimdi bu sihirli unlarımızı, besleyici unlarımızı eklemeye geldi sırada. İçerisinde neler vardı? Bir sürü tahıl ve bakliyatımız vardı. Böyle bir karışımı evde hazırlamak çok zor ama bu paketleri böyle güzel un haline getirebiliriz. Hop içerisine koydum. Hemen bir pakette vanilyamızı ekleyelim efendim. Şimdi beyaz unumdan bir bardak katıyorum şuraya. Şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Şöyle bakın. Bakın yapışmıyor. Gayet güzel. Ben tart kabına böyle eşit bir şekilde yayıyorum bunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle gösterelim. Evet.
Şimdi fırına gidiyor. Bir on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Şimdi hamurumuz fırında pişerken tart hamurumuz üzerine şahane bir vişne sosu hazırlayacağız. Dondurulmuş tabii ne varsa artık buzlukta onunla yapıyoruz. Zaten zamanı da geliyor bu arada. Şöyle vişnemi koyuyorum. Harika. Hani yarım bardak bir şekerim vardı ya, kalanını da buraya ekliyorum. Evet. Ee, şimdi biraz bekleyelim. Birazcık o böyle kendisiyle ve şekeriyle güzel güzel pişsin ve şurup haline gelsin. Akışkan bir kıvamı var zaten. Şimdi bağlama işlemini nişastayla yapacağım. Nişastayı şurada bir çözüyorum önce. Bunu içerisine böyle hemen ekliyorum ve karıştırmaya devam. Şimdi bunu kısalım. Tamam. Şimdi fırından tart hamurumuzu çıkartıyoruz ve güzel güzel birbirleriyle bir araya getiriyoruz. Şimdi tart hamurum bu şekilde. Evet, sosumuzu böyle döküyoruz. İkisi de sıcak bu arada. Ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da isterseniz buzdolabında da tutabilirsiniz ama bu böyle iki saat kenarda bekleyecek. Ee, üzerine bademlerle veya fındıklarla süsleyebilirsiniz. Şimdi bunu kenara alalım. Sıra üçüncü tarifte. Ve geldik üçüncü tarife. Efendim bayram üç gün tabii ki. Üç güne farklı farklı marifetimizden ötürü tatlı tariflerimiz olsun dedik. İddiamız neydi? Tok tutan tatlı tarifleriydi. Bunun üzerine dedik ki bir de bu tok tutanın şerbetlisini mi yapsak acaba? İşte onun için de siyez buğdayı çorba karışımını kullanıyorum. Ne vardı? Sarı mercimek, kırmızı mercimek, esmer bulgur, çavdar ve siyez buğdayı. Atalık buğday. E, bayram olunca ataları tabii ki de efendim soframızda ağırlamakta fayda var. Ne yapacağım? Kendilerini irmik ile karıştırarak bir tatlı hazırlayacağım. Tabii ki yine attım fırına, güzel bir fırınladım. Sonra böyle iki tane, böyle iki demeyelim, bir buçuk çay bardağı kadar un elde ettik. Şimdi malzemelerimiz burada. İrmikle karıştırıp hazırlayacağım. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz efendim. Çırpıyoruz yumurtamızı. Yarım bardak, yarım su bardağı kadar toz şekerim var. İçine yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı dolusu. Evet. Yoğurdumuzu ekliyoruz.
Ve yarım limon kabuğunun rendesi. Sıra geldi şahane besleyici tok tutan unlarıma. Şimdi irmiğimizi ekleyeceğiz. Onu da çok seviyoruz. Şöyle bakalım, hani bir kek kıvamı gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Fırını yüz seksen derece önceden ısıttım. Evet. Unumuza yayıyoruz. Şöyle içine yerleştirebilirsiniz direkt. Şöyle gösteriyorum. Şimdi fırına gidiyor. Ve yirmi yirmi beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ortalama bir çay bardağı kadar balımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzumuzu da ekledim. Kaynatıp ılıttığım bir su zaten bu. Bu bunun içerisinde eriyecek. Fırından çıktıktan sonra sıcakken, bu da aslında kaynar olsun isteriz ama böyle sıcakken ikisinin de sıcaklığıyla bir araya getireceğiz ve tatlımız hazır olacak. Tatlı fırından çıkıncaya kadar şöyle güzel bir bayram sofrası, bayram tatlı sofrası da kuralım dedim. Bütün yaptığımız tatlılar burada. Şimdi çıkaralım bakalım şu tatlımızı nasıl olacak. O da gayet istediğimiz kıvamda. Geldik onu şerbetlemeye. Şöyle yakından bakalım nasıl koyuyormuşuz. Sesi duyuyor musunuz? Evet. Şöyle gördük. Bunu da böyle buraya koyalım. Evet, bugün üç tane tatlı hazırladım size. Bayramın birinci günü için bayram çikolatası yaptım. İkinci günü için vişneli bir tart hazırladım. Üçüncü günü için ise şerbetli bir tatlı hazırladım. Bayram soframızda geleneksel sunumlarla beraber de sizler için hazırladım. Türk kahvesiyle veya yanında çayıyla veya yanında ayranıyla ya da şerbetiyle, kompostosuyla ama mutlaka sohbetiyle, muhabbetiyle, özlemiyle, sevgisiyle, paylaşımıyla güzel bir bayram diliyorum. Nice bayramlarla da kucaklaşmak dileğiyle iyi bayramlar.